Akciğer kapasitem ameliyat olmama yeter mi? Güzel bir soru. Yetmiyorsa ameliyat olmamalısınız zaten. Ya da bir cerrah eğer akciğer kapasiteniz bir ameliyat geçirmenize yetmiyorsa sizi ameliyat etmemeli. Neden? E çünkü biz hekimler hasta daha iyi olsun, iyileşsin diye bir şeyler yapıyoruz. Yani hastanın solunum kapasitesi yetmeyip ameliyattan çıktığında nefes alamıyorsa, yoğun bakımdan çıkamayacak durumdaysa o zaman bu ameliyatı yapmak istemeyiz. Çünkü yaptıysak başarısız olmuşuz demektir. O nedenle bir takım testler yapıyoruz. Yani hastanın fonksiyonel kapasitesi bir ameliyat olmaya yeterli mi? Bunu önce ölçüyoruz. Bunlara bakmadan, gerekli testleri yapmadan zaten ameliyat etmiyoruz. Solunum fonksiyon testi en önemli kriterimiz ve aslında bizi en çok rahatlatan test. Sadece bu testi yaparak hastanın solunum fonksiyonları bir ameliyat geçirmesine, akciğer ameliyatı geçirmesine, akciğerin bir kısmının alınmasına yetiyor mu yetmiyor mu bunu söyleyebiliyoruz. Bazen sınırda değerler çıktığında ise işte o zaman farklı testleri yapmaya başlıyoruz. Yani ventilasyon perfüzyon sintigrafisi dediğimiz bir testle akciğerin hangi bölümü solunuma katılıyor, hangi bölümünde kanlanma oluyor bunları görüyoruz. Ve hangi bölümü ne kadar oranda katılıyor bunları görebiliyoruz. O zaman da çıkartacağımız akciğer alanının ölçümünü buradan çıkartıp geriye kalan miktarı ölçebiliyoruz. Böylelikle bir ameliyat yaptığımızda ameliyat sonrasında hastanın ne kadarlık bir solunum kapasitesi olacak bundan henüz o ameliyatı yapmadan haberdar olmuş oluyoruz. Yani merak etmeyin. Kimse sizi, siz o ameliyattan çıktığınızda eğer nefes alamayacaksınız, ameliyat etmez. Çünkü ameliyatı yapabilecek olan kişi sizin iyiliğinizi istiyor, sizi tedavi etmek istiyor. Daha kötü olacağınız bir duruma sizi sokmak istemez. Ve bu kontrol testlerini yapmadan da sizi ameliyata almaz.